Günaydın dostlar. 11 Temmuz Cuma. Herkese hayırlı cumalar diyeyim. Ama gerçi bu videoyu zaten bir sonraki gün izleyeceksiniz. Saatimiz 6.05. 6.30'da kamyon gelecek dediler. Kalktık bakalım. Midem böyle, bu aralar herkesin midesinde bir ağrı var. Ya benimki başka da olabilir. Bilmiyorum. Pek iyi beslenebildiğimi söyleyemem. Son bir haftadır. Biraz tam böyle bir bekar hayatına döndü hayatım. Çok da iyi bir şey değilmiş. Yemek filan işleri biraz sıkıntı. Aç açıkta kalmıyoruz ama böyle çok iyi şey yapamıyorum gibime geliyor. Neyse.
Capture is completed.
Gidelim bir an önce malımızı çıkartalım. Bugün zaten yatan malım yok da iki tane Hacettepe Üniversitesi vardı. Bugün artık üniversite adliyene gelirse atacağız. Bugün cuma, temizlememiz lazım. Saat 9 gibi sanırım ilk paketi veririz. Yani sabah evet erken kalkıyoruz, gidiyoruz. Çok erken. Ama yapacak bir şey yok ya. Erken kalkan yol alır. Yani sabah 9'da ilk paketi vermek iyi oluyor açıkçası. Öbür türlü 11-11.30'da falan başladığımız zaman bizim bölgelerimiz büyük bölgelere sahibiz. Yani sanırım şu anda kargocuların arasında en büyük bölgeler bizim diye biliyorum. BGK'nın, bir günde kargonun. Bizden sonra kargoist geliyor. Kargoist'ten sonra Scotty falan. Aslında Scotty'nin bölgesi paketi bize göre daha az. Ama bölgeleri bize göre daha dar. Çünkü orada garanti sistemi var. Mesela altın dahi 5 ya da 6 araba atıyorlar. 5 ya da 6'ya bölmüşler. Yani çok da paketleri olduğunu söyleyemem açıkçası. Tabii ki de bizimki kadar az değil ama bizden çok yüksek bir rakamı yok adamların. Ama 6'ya bölmüşler. Hepsi garantiye çalışıyor gibi.
O yüzden bölgeleri dar yani. 4 mahalle 5 mahalleye çıkıyorlar. Bizim zaten Mamak'tan aldığımız parsel yeter de neyse. Gidelim depomuza, malımızı alalım, çıkalım, Part 2'de görüşelim dostlar. <clears throat> Evet dostlar. Dostlar ne yaptık? Vallahi sağlam bir sıçtık. Saat 9:50. 155 paket var. Şu iadelerime hemen bir bakayım. İadelerime hemen bir bakayım. Ya böyle günlerde bir de böyle sistem falan gidiyor ya. Giriyoruz çıkıyoruz. Neyse çok geç değil ama saatimiz. Ne var? Güçlüler Sokak 10 var. Güçlüler Sokak 10. Seni bir gireyim abi. Sen öteleme var. Doğan Bahçesi 33. Doğan Bahçesi Sokak 33. Şunları da bir iade iade diye işaretli iyi iyi koyayım. Ya, abime bir yol vereyim ben de. Geçsin o da. İyi. İyi. Tamam. Evet, 157 paket var arkadaşlar. Nasıl dağıtılacak bilmiyorum. Route çok iyi değil. Ama yaparız ya bir şekilde. Şu Asım Gündüz 40'tan başlayalım. Dün beklediğimiz ürünler kamyondan çıkmadı. Bugün birleşip geldi. Az çok Allah eziyorduk. Arkada da hiç görmedim. Az çok tahmin ediyorduk böyle olacağını da. Ya 9'a kadar dağıtırım arkadaşlar. Birkaç kere bahsettim. 120'den sonrası zorluyor. Bölge çünkü çok büyük. Aşırı derecede büyük bir bölgeye çıkıyoruz. 120'den sonra zorlayan bir bölge. Bir de cuma temizlik yapıyoruz. Ulus, Hacettepe buraları hep atıyoruz. Ya bunlar işte üst üste gelince şiştik bakalım. Abimde de 140 küsür var. Hani birbirimize yardıma da gelemeyiz gibi. Hemen ben bitirdiğimde hatta onun belki barajına yardıma giderim. Onda çünkü hep tokiler var. Yavaş atılıyor onun bölge. Evet, şuradan çıkayım da. Allah'ın izniyle ya 9'a kadar dağıtırım. 9'dan sonra bitiririz arkadaşlar operasyon. Çünkü Ya aslında 8'den sonra gitmiyor da duruma göre hani bazen tersliyorlar 8'den sonra gittiğimiz zaman. Açıkçası geçen bir öyle bir şey oldu. Terslediler, hepsini devire çektik. Yani yapacak bir şey yok. Ertesi gün dağıttık. Bazısı bekliyor, bazısı beklemiyor o saatte kargo, evet. Ama işte ya kargo işi çok düzenli bir iş değil. Bugün Trendyol Express'te bile olsa ki yani en küçük mahallelere çıkan adamlar bunlar. En çok para kazandıran, en çok paket dağıtan adamlar bunlar olduğu için Trendyol Express'ten örnek veriyorum. Orada bile dönem dönem 8'e 9'a kadar paket dağıtılıyor. Kampanya haricinde. Ya mesela bugün bir abimize bölgesine destek atmamız gerekiyordu. Ona destek bile atamadık. Böyle durumlar olabiliyor. Bazı günler patlayabiliyor. Neyse. Velhasıl kelam. Yani gelen paket popülasyonundan mutluyum. Evet, hala ilçe, koskoca ilçeye 2 araba çıkıyoruz. Hatta yetmiyor. Ah be abi be. Gerçi onun da bir suçu yok ki. O ne yapsın? Eyvallah. Sağ olun. İkisi de vallahi yol verdi. Şuna bir teşekkür edelim. Hala hani bir ilçeye 2 araba artı 17-18 mahallede Mamak'tan alıyoruz. Yani 1,5 ilçeye yakın bir parsele çıkıyoruz. Hala sayılar çok düşük. Farkındayız. Ama bizi kurtaracak rakamlar artık geliyor. Onun da farkındayız. Belli olmaz. Devam ederse sayılar böyle beklediğimiz o büyük desilerini taşıdığımız firma vardı. O küçük ürünler gönderiyor. Atıyorum işte Inditex grubu Zara bizim ilçemize kapalı. Ya belli olmaz, belki yarın Zara'da hadi Altındağ'ın da kilidini, kilit derler bizim sektörde. Altındağ'ın da kilidini açıyorum, malı basıyorum derse, o da 100-200 gönderse, bir bakmışın Altındağ ilçesine 40, 50, 60 paket gelirken birden 300-400 paketleri konuşuyoruz. O zaman da ne olur? 2 kişi daha girer yanımıza, 4 kişi oluruz. Biz de türkü çağıra çağıra bu işi yaparız. 4 kişi de bir ilçeye az, onun da farkındayım. Ama biz bu işe kargoiste başladığımızda da çok büyük mahallelere dağıtıma çıkıyorduk. O yüzden yani hepsijet'te çok küçük alana da çıktık. Farklı farklı operasyonlarda hep yaptık. Ama yani bizim için küçük alanmış, büyük alanmış o çok etkilemiyor arkadaşlar.
Ona göre aksiyonumuzu alıyoruz işte ya. Ama kırvırı işler. Saat kaç abi? Saat 9:53. 10'da ilk paketi versek Mamak parseli ne iyi ne kötü. Orada kapalı mı ya? Bu arada her yeri kazıyorlar. Vallahi kapatmışlar. İleriden dönelim bakalım. Yani dünü amorti edeceğiz işte. Dün bir 68'de kapattıydık. Bu ay bir tek dün kötü geçti diyordum. Bugün işte herhalde bir 150 veririm arkadaşlar ya. 160 falan paketim var da. 150 teslim yaparım gibime geliyor. Aksilik olmazsa. Ora kapalı. Ya of, yani şimdi bazen arkadaşlar çıldırmamak elde değil ya. Çıldırmamak gerçekten elde değil. Yani ya buna sinirleniyorum işte ya. Abi 4 kere yer değiştirdim ya. Yani herkes kafasına göre yol kapatıyor ya. Tamam sevkiyat yapıyorsun da ona göre kamyon gönder kardeşim buraya. Bu kamyon büyük. 6 palet 8 palet gönder. Yeri müsait değilse. Ya yazık günah, 20 kere rota değiştirdim ya. Neyse sinirlenmeyeceğim. Bugün daha çok uzun bir gün var. 9'a kadar dağıtacağız. Sabah 10'da sinirlenmeye başlarsak gün bitmez. Vallahi ayakkabı alacağım kendime. Ayakkabı almaya vaktim yok. Dün erken bitti ama dün de gittim evde bayıldım yani. Bir 8-9 günün yorgunluğu vardı üstümde. Dün de o yorgunluğu attım. Uyumuşum zaten. Gece de o kadar sıcaktı ki 100 kere kalktım herhalde ya. Ben az 5-6 kere dolaba gidip su filan içtim. Vallahi bir yandan da sıcak. Ben ilk gece geldim sayılır dostlar. Hayırlısı bakalım. İnşallah bitiririz ya. Hayırlısıyla bitiririz. Ne diyeyim ki. Size keyifli seyirler. Evet dostlar, saatimiz 8:06 geçiyor. Şimdi ne varmış? Çiğiltepe, Çiğiltepe, Çiğiltepe. O zaman Çiğiltepe yolcusu kalmasın. Şöyle hafiften gidelim bakalım. Bugün 158'de falan çıktık. Yani bir tane iadede tarih öteleme var. Bir tane de normal pakette tarih öteleme vardı. İki tane devrim var. Onun harici hani 156 falan teslimatım var bugün.
Güzel, bereketli bir gündü. Ya dün bahsetmiştim. Beklediğimiz mallar kamyondan çıkmadı. Bugüne üstüne eklenip geleceğinden şüpheleniyorduk. Aynen de öyle oldu. <clears throat> Çok şükür patlamadık. Abim de hala paket atıyor. Onu 9'u 20 geçe falan anca bitirir. Baraja yeni girdi çünkü. Vallahi ben de normalde ona desteğe gideceğim de o baraj da uzak kalıyor kardeşim, gidemiyorum ya. <laughs> Öyle diyelim. <laughs> O nasıl bir dönüş yaptı öyle ya? Berat mı bu? Ya değilmiş. Bizim bir arkadaş var burada hepsijet dağıtan da çocuk. Onun da Fiorino'su var, o sandım da. Her neyse, dediğim gibi abime desteğe gidemiyorum. Onda da 140 falan vardı da onun bölgesi biraz sıkıntılı. O Tokileri falan dağıtıyor sürekli. Ya, Tokiler sıkıntı arkadaşlar. Hiçbir şekilde hızlanamıyorsunuz. Hele de bizim bu böyle paketi az olan firmalarda Toki dağıtmak yani adamı kanser eder. O orada cebelleşiyor bakalım. Ben de gideyim bir dinleneceğim. Ya geçen hafta pazarda yarım çalışma yaptık böyle. Pislik temizleme diyelim. Hani kalan sağda solda kalan paketleri toparladık. Herkes gelmedi işte. Depoda 20 kurye varsa 10 kurye falan geldi. Çok fazla dinlenemedik geçen hafta pazar. Hatta hiç dinlenemedik desem yeri. Bugün işte yarın cumartesi, yarın da atlattıktan sonra valla öbür pazar büyük ihtimalle aslında işlerim de vardı ama uyurum herhalde ya. Yani evden çıkmayı düşünmüyorum. Evde yatıp yuvarlanacağım büyük ihtimalle. <clears throat> Ya ev iyi abi ya. Evi seviyorum nedense. Ama bu ara ev de çok sıcak. Bilmiyorum artık. Her neyse. Yani son durumlar böyle dostlar. Ya bu ay bu seyirde gidiyor. Dediğim gibi bu bazı <clears throat> videolarda bahsediyordum işte. Ya aslında çok zor bir şey değil. Sadece bir tane firma gelse bizim işimiz çözülecek diye. <clears throat> Şu an o iş olmuş durumda. Devam eder etmez onu bilmiyorum. Ya en azından bu gözler bunu gördü. <clears throat> En azından işte 300 pakete kadar bu bölgeyi kaldırabiliyoruz. Hani Mamak'tan çıksak, sadece Altındağ'a dalsak 300 değil de belki bir 350-400 arasında bir paketi kaldırırız gibime geliyor. Direkt Altındağ'dan başlarsak ilerleyen zamanda. Ama her halükarda böyle olacağını bilsek belli bir yeri kesmek daha mantıklı. Çünkü sürdürülebilir değil ya. Ya şimdi böyle gidiyor, yarın hop bir tane firma daha abansa patladın yani, hiçbir şeye benzemedi. O yüzden onu sevmiyorum. Şu an böyle tam ayarında gidiyoruz.
Biz geçtik de biz yeşilden geçip öbür şeye atlayana kadar kırmızı oldu herhalde. Hayır, tam ayarında ama aslında firmanın da pek bir ayarı yok. Ya kardeşim hani adam başı 120 ya, 120'den sonrası yoruyor kardeşim. 120'den sonrası yoruyor gerçekten. Ama sıkıntı yok yani, böyle olacaksa da olsun, biraz yorulabiliriz. Bu seneyi böyle yorularak kapatabiliriz. Bizlik sıkıntı yok yani. Paket olsun yeter. Adamlara paket yok diye gittik. Paketiniz yok abi, bu iş bu kadar artık. 5 aydır direniyoruz. Direnecek halimiz kalmadı dedik. Şimdi paket çok geliyor diye adamlara şey yapamayız. <laughs> Onlar da kırbacı vuruyor. Atın kardeşim diyorlar. Depoda dalga konusu aldık zaten. Bakalım. İnşallah gönlümüzce olur dostlar. Sayılarımız çok iyi. Yani bu sayılarda muhteşem kazançlar elde ederiz. Bakalım nereye kadar gideceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim dostlar. Ben Çiğiltepe'ye geldim. Burada 4 paket var. 8.30'da Çiğiltepe'den çıkarım. Sonra özgürlük. Eve gidip karnımı doyururum diyeceğim de niye durdu lan trafik birden? Çiğiltepe'ye dönüşler herhalde. Biraz daha abim bir şeyler yazdı ya, ona biraz gaz vereyim de aslansın yap kaplansın diye. Hadi görüşürüz, Allah'a emanet.